Hemen aynen arkadaşlar. Artık ses geliyor. Artık benim şeyimi şey yapabileceğiniz hemen buradan. Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Siz 2 dakika bekleyin. Ben geliyorum. Bir lavaboya gitmem lazım. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. 2 dakika sonra geleceğim. Durun arkadaşlar, ben bir şuradan değil şey yapayım. Hemen değil değil değil. Hı, Türkçe. Burada. Hemen done diyelim. Kaydetsin arkadaşlar. Hemen aşağı gidip geliyorum. Yani Minecraft oynayacağız bugün. İnşallah oynayabiliriz. Hemen arkadaşlar durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Aynen. Geldik arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle oyunu girelim. Hileleri aktif edelim. Çok güzel arkadaşlar bu Minecraft ya. Ben aşırı bayılıyorum yani, siz de bayılıyorsunuzdur. Yani çok iyi arkadaşlar yani Minecraft. Yani normalinde para yatırıyorsunuz. Bilmem şöyle köy tohumu seçelim. Hemen şuradan dünya. Köy seçelim arkadaşlar, köy. Köyde hem şey yaparız. Köy hemen. Köy yazdığım zaman her Minecraft'ta oluyor. Hemen oyun kuralları diyenler, veri paketleri. Burada işte türede falan. Neyse arkadaşlar, biz onları şey yapmayalım, hemen dünyamızı oluşturalım. Hemen arkadaşlar dünyamızı oluşa koysun. Bu arada arkadaşlar kayıt giderse eğer yani depolamam yani azaltmaya çalıştım ama azalmıştır inşallah. 62 falandı.
Yani arkadaşlar bu arada YouTube'a videoları yükledikten sonra kayıt şeylerini siliyorum. Bu arada arkadaşlar artık diyeceksiniz abi sen nerede kaldın abi, video gelmiyor abi, kanala video getirsen diyeceksiniz. Arkadaşlar benim okula gittiğimden dolayı bir de vakit bulamıyorum. Yani maalesef vakit bulamıyorum. Yani öyle bir şeyim var. Yani dinlen et falan falan uğraş derken zaten akşam oluyor. O yüzden video gelemiyor kaç gündür, kusura bakmayın. Ama artık atmaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Yani onu şimdiden söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar çok teşekkür, çok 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 teşekkür ederim 40 abone için. İnşallah ilerleyen dönemde şöyle 1000 abone ya da 2000 abone oluruz. Ama şimdiki hedefim arkadaşlar 1000 abone. 1000 aboneden sonra hedefimiz 300 abone olacak. 1000 aboneden arkadaşlar konfeti falan patlatacağım. Çok güzel olacak yani. Hayırlısıyla bir 1000 abone olursak çok sevinirim arkadaşlar. Sizlere arkadaşınız falan varsa arkadaşlar yani çağırın, o da benim kanalıma abone olsun. Öyle yükseliriz. Öyle arkadaşlar görüyorsunuz yani bu Minecraft'ın Java editörünü yani kim yaptıysa çok güzel yapmış yani. Yani normal Minecraft para satın almak yerine buradan girip Minecraft oynayabilirsiniz. Yani Java editörünü hani böyle kılıçlar falan Tori Murat'ta vardır belki, izliyorsunuzdur Tori Murat'ı. Böyle şey var. Ortada bir şey çıkıyor arkadaşlar, böyle vurduğunuz zaman kılıç böyle şey oluyor. Şimdi gösteririm zaten. Bir girsin de. Hemen arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu arada az Ciren'den yapıyorum. Yani oradan da Süleyman'ın baba Süleyman neydi? Süleyman Baba Türkiye miydi bir şeydi. Oradan da benim canım kankacığıma abone olabilirsiniz. He bir de arkadaşlar şunu demek istiyorum.
Bu denediklerimi sakın gerçek hayatta denemiyorsunuz. O konuda anlaşalım. Bir de bakın, okuldan geldiğiniz zaman direkt videoya falan video izlemeyin. Dersinize çalışın. Çalışkan çocuk olun. Yani çalışkan öğrenci olun. Yani dersinize çalışın, güzel notlar alın. Sonra bana deyin abi işte ben takdir aldım. İşte teşekkür aldım. Yani takdir alanlara buradan benden sevgilerle. Teşekkür de alanlar da buradan benden sevgilerle. Hemen zaten. Hemen. Birazcık kasıyor olabilir çünkü daha yeni başlattık. <clears throat> Birazcık arkadaşlar bu bir ısınsın. Hemen geliyoruz tekrar. Hemen arkadaşlar şöyle devam edelim. Görüntü ayarları, shader yok. Ne shader olmasına gerekiyor var mı? Yok bence. Neyse. Neyse arkadaşlar. Hemen ısınmış mı bakalım. Bir kasıyor ama. Allah Allah, ısınsana oğlum. Hı, şimdi kırıldı. Kontrol çıkışı. Allah Allah. Ayarlar. Shader yok ya, çıldıracağım. Shader niye yok aga? Biyom karşılaştırma. Aman shader yok. Vallahi shader şeyle uğraşamam. Hemen şöyle alalım. Hı. Shader olsa güzel olur ama.
Şöyle envanteri açayım. Yani bakın burada. Bu var, bu. Hemen şunu alayım. Şuradan birkaç tane aldık. Şöyle yaptık. Hemen şöyle yapalım bunu da. Yaptık. Yaptık, yaptık. Yaptık şöyle. Hemen arkadaşlar, bunda kumanda kontrolleri var mıydı? Bir saniye. İstatistikler, ayarlar. Dil. Dil bu zaten. Ne? Bu dünyayı zorluğunu kilitlemek istediğinden emin misin? Hayır. En sevimli ayarları. Eğilme, basılı tut, kapat. Kontroller. Tuş, fare, otomatik zıplama kapalı. Koşma, basılı tut, tuş tabakları. Eğilme, otomatik zıplama kapalı, fare ayarları, dokunmatik ekran modu, ters fare kontrolleri, yönetici eşya, görüntü ayarlarındaydı o ya. Okey, yok. Bu ne lan? Tamam. İki yapalım şunu ya. Hatta 3 yapalım. Yumuşak ışık. Grafikler. Hoş. Şahane. Oyuna geri dönelim. Ama ben o şeyi nasıl yapacağım?
Neyse arkadaşlar, Skyblock'a geçelim ya. Yani hemen şuradan çıkayım. Beduk. Bedu açalım bakayım. Bedu kapattık. Bedu açtık. Hemen arkadaşlar o zaman şeye geçelim. Kayıt bir hemen dön. Hemen arkadaşlar buradan çıkalım. Hemen şöyle. Ayarlardan da bir bakalım, belki oradaydır. Lar, erişilebilirlik, görüntü ayarları yok. Ayar kullanabilir. Nasıl yapacağız ya? Tam ekran açık. Parlaklık hızı 100. Parlaklık şeyini de 100 yapalım. Dur ya, şeyde miydi o? Görüntü özelleştirme miydi? Çevrim içi. Kaynak boyutları. Erişebilirlik ayarları. Allah Allah. Sohbet ayarları mı? Yo. Ölçüm verileri. Verilerimi aç.
Lost Minecraft. Aman neyse. Boş ver. Hemen arkadaşlar o zaman şey oynayalım ya. Hemen çıkayım buradan. Bu ne? Yüksek karışıklık, altyazı, otomatik kısmı kapalı. 20. Ayarlar. Bu ne? Ha, bu değil. Çok oyunculu. Devam et. Dur bakayım. Yerel ağınızdaki oyuncular taranıyor. Bakayım çıkacak mı? Neyse hemen çıkalım buradan. Hemen buradan sonlandıralım ve tekrar şey yapacağız. Kayıt ne kadar kalmış? 16. Hemen o zaman şöyle sonlandıralım şeyi. Asıcırını sonlandır. Hemen tekrardan yok. Nasıl Asıcırını değil. Pojav girelim. Yap ayarlandı. Sonlandırdıkla. Sonlandır. Sonlandırdık çünkü. Hemen projemizi açtığı açalım. Ah tamam. Skyblock oynayak ya. Tabi Skyblock'ta Minecraft yüklenirse. Bakın arkadaşlar benim adım bu. Küçük M Metan'da yer 40. Yani buradan bana şey yapabilirsiniz. Hemen bellek 700 MB olarak ayarlandı. Mouse'u açalım.
Ya da mouse kapat. Hemen açılsın. Hemen arkadaşlar o açılıp gelsin. Hemen geliyoruz. Neyse arkadaşlar, biz de o sıra şey yapalım, sohbet falan edelim. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Sonunda video çekebiliyoruz arkadaşlar ya. Sonunda video çekebiliyorum. Zombi oynayacağız arkadaşlar. 1.22. İnşallah açılır. Forge. 16 yükleyici indiriliyor. İçin yükleyici indiriliyor. İndirilsin bakalım, inşallah girer. Aynen yüklendi. Döndürelim şu şeyi. Dönmüyor lan. Döndürdük. Çıktı. Hemen buraya aktarıldı zaten. Oyna diyoruz. Dosya falan şey var. Dosyası indiriliyor. Giriyor yani. Aynen arkadaşlar. Hemen girsin şöyle. Hadi bakalım. İnşallah girer. Dosyası. Neyse arkadaşlar, biz sonlandıralım o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.